Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video çekiyorum. Yanımda Cem abim var.
Merhabalar dostlarım, merhaba.
Bugün arkadaşlar size yani neydi ya? <laughs> Lig kasmayı göstereceğim arkadaşlar. Bunu yani hiç kimse göstermedi YouTube'da, YouTube üzerinde. Ya belki bazı kişiler yani biliyordur pusma yerlerini. Ben bunu ilk defa göstereceğim YouTube üzerinden arkadaşlar size. O yüzden bir like atarsanız, bir de kanala abone olursanız çok sevinirim. Sizi seviyorum. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an yerimize geldik. Yani Cem abimle geldik şu an.
Bakalım bir tane M24 bulalım.
Ben Scarlet'i buldum.
Taktiği başlatıyoruz. Buraya atladıktan sonra taktik çok kolay.
Evet biz...
Bir tane uzak silah buluyoruz arkadaşlar. Burada genelde zaten bir tane olsun uzak silah bulunuyor.
Evet.
Evet, Kar 98 buldum.
Evet.
Demem gibi. Kar 98 ya da M24 bir tane buradan alıyorsunuz arkadaşlar. Sonra zaten birazdan göstereceğimiz yere çıktıktan sonrası çok kolay oluyor. Yani her türlü artı alacaksınız. Maçı bile kazanacaksınız yani. O kasayı aç bakalım. Bir M24 atsın sana. Yok, atmadı. Olsun. Neyimiz var şu an kasalardan aldığımız? Sen kaç tane kasa açtın? 2 tane mi?
İki tane.
Özel Scarlight aldık. Güzel. Ahmetciğim şimdi nasıl yapıyoruz biliyor musun ya? Gel buraya.
Geldim. Adam var. Onlara vurman gerekiyor. Geldim. He, sen SKS kullanacaksın.
Aynen.
Çünkü.
Şimdi loot'umuzu yaptık. Her şey harika. Scope'umuz var, değil mi? Kar 98'imiz var. M416'mız var.
Evet.
Loot mükemmel kardeşim. 3 level body shield'ın var.
3 level değil, 2 level. Evet arkadaşlar. Buraya çıkıyoruz.
Şimdi sonra buraya çıkıyoruz. Genelde şimdi bize M24 atmamış olabilir. Ama genelde o kasalardan birisinde M24, özel M24 çıkıyor arkadaşlar. Özel M24'ü bulduktan sonra 2x bulun ya da 3x bulun. Ya o alanda 2x ya da 3x atıyor genelde. Atmazsa eğer şu arkadaki evleri lootlayın.
Orada da atmadı. Skopsuz yaparsınız artık. Yapacak bir şey olmaz çünkü arkadaşlar.
Ya illa ki iki tane scope bulacaktır oğlum. X2, X3.
Lazer.
Bulduktan sonra kardeşim buraya M24'te çıkıyorsun.
Ama buradan nereye pusacağız diyorsunuz değil mi?
Buraya M24'te çıktın kardeşim ya da Kar 98'de ya da SKS ile.
Burada ne yapacağız sizce?
Ama genelde özel M24'te çıkılıyor buraya. 2x scope'unu alıyorsun. Buraya yatıyorsun kardeşim. Etrafı kesiyorsun. Ha, adam mı gördün?
Evet.
Hemen tak çıkartıyorsun Kar 98'i M24'ü adama yerleştiriyorsun.
Bu arada arkadaşlar çimenin içinden de dışarı görebiliyorsunuz. Bunu da uyandırayım size.
Burada kimse sizi göremiyor. Yani arkadaşınızla eğer ki buraya gelirseniz biriniz arkaya biriniz ön tarafa bakarsa hem kill alacaksınız hem sıralama yapacaksınız.
Skop. Gidip pusacağım. <laughs> Yani bu taktik yani arkadaşlar. Adı üstünde. Pusma.
Safety buraya kapandı ha yalnız. Şansı.
Pusacaksınız arkadaşlar. Yerinizde duracaksınız. Usul usul. He, ben lig kasmak istemiyorum falan derseniz gidip ölün yani. Ona bir şey demiyorum. Hop bidi. Son 2 kişi kaldı.
Ahmetciğim artık oraya salıyoruz yavrum.
Ben saldım zaten.
Scope var mı uzak?
Evet 4x. Bana deniyorlar. Gördüm.
Yedim bir tane.
Kaskı çöp. Cana oynuyor adam.
Birini düşür de ondan sonra oynayalım.
Göstermiyor ki adam. Adam bana göstermiyor. Yedi bir tane.
Bu eli aldık. Nice oldu.
Baydım.
Solda.
GG. Bu kadar. Fatih en son lig oluyor.
Bak ben platinim. Bana kaç verdi? Bana 32 puan verdi oğlum.
Oo, cillop.
32 LP aldım lan. Bak Platelo'da. Platelo'da 32 puan aldım.
Bak. Bakın arkadaşlar, profilini de göstereyim. Yani görebilirsiniz. Platelo. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu tarz videolardan gelmesini istiyorsanız like ve abone arkadaşlar. Sizi seviyorum.